Kızılcık Şerbeti yeni bölümde neler olacak? Görkem diziden ayrılacak mı? Çıkan yangında birine zarar gelecek mi? Doğa Ünal ailesine tekrardan geri dönecek mi? Ömer ve Kıvılcım aşkı tekrardan başlayacak mı? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza başlamadan önce Görkem artık komple diziden çıksın, onu görmek istemiyoruz diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca en sevdiğiniz Kızılcık Şerbeti karakterini yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Son bölüm reytinglerde yine zirvede yer aldı ve özellikle final sahnesiyle izleyicilerin heyecanını doruğa taşıdı. Görkem'in oyunlarının ortaya çıkması hem Ünal ailesinde hem de dizinin gidişatında taşları yerinden oynattı. Uzun süredir izleyicileri bıktıran entrikalar nihayet çözüme kavuşmaya başladı. Aile içinde büyük çatışmalara neden olan Görkem, son planının ortaya çıkmasıyla köşeye sıkıştı. Ancak Görkem'in planları bitmedi, hatta bu kez daha tehlikeli hale gelecek gibi görünüyor. Görkem, Ünal ailesinden uzaklaşarak babasının yanına geçici bir süreliğine gidecek. Görkem ailesine geri dönmek için planlarını yapmaya devam edecek. Asude'nin bile fark ettiği ruhsal dengesizlikleri Görkem'in daha radikal ve tehlikeli hamleler yapmasına yol açacak. Yeni bölümde Görkem kendi ailesini bile tehlikeye atmaktan çekinmeyecek kadar ileriye giderek başta Fatih ve Doğa olmak üzere herkesi tehlikeye atacak büyük bir plan hazırlayacak. Bu planın merkezinde Sönmez Hanım'ın verdiği yemek daveti var. Dizideki neredeyse tüm karakterlerin bir araya geldiği bu davet, Görkem'in harekete geçmesi için fırsat yaratacak. Görkem içerideki herkesi tehlikeye atarak büyük bir yangın çıkaracak. Bu yangın sadece Ünal ailesinin değil, dizinin de kaderini değiştirecek. Ancak kafalarda büyük bir soru var. Bu yangında birine zarar gelecek mi? Doğa ve Fatih Görkem'in gerçek yüzünün ortaya çıkmasıyla ilişkilerindeki en büyük engellerden kurtulacaklar. Doğa'yı uzun süredir görmediğimiz kadar mutlu bir şekilde göreceğiz. Fatih de hayatında yeni bir sayfa açarak işine geri dönecek ve Doğa ile aralarındaki bağı daha da güçlendirecek. Bu süreçte Pembe Doğa'dan özür dileyecek ve onu aileye yeniden kabul ettiğini açıkça gösterecek. Abdullah ise Fatih'e olan desteğini sürdürerek boşanma işlemlerinin ardından Doğa'yla resmi nikah kıymasını isteyecek. Ünal ailesi uzun zamandır beklediğimiz huzuru yakalayacak gibi görünse de Görkem'in planları bu mutluluğu bozabilir. Nursema ve Firaz yeni bölümde dikkat çekecek bir hikayenin içinde yer alacaklar. Firaz'ın Nursema'ya yaptığı iltifatlar ve jestler aralarındaki ilişkiyi başka bir boyuta taşıyabilir. İlk bölümlerde antipatik gözüken Firaz sonrasında izleyicilerin sempatisini kazanmayı başardı.
Bu bölümde Nursema ve Firaz arasında bir yakınlaşma olabilir. Ancak senaristlerin bu ilişkiyi nereye götüreceği hala bir soru işareti. Pembe'nin Ömer'e teşekkür etmesi ve ona karşı olan önyargılarını kırması aile içindeki dinamikleri olumlu yönde etkileyecek. Bu süreçte Ömer ve Kıvılcım arasındaki aşk yeniden canlanabilir. Bu ilişkinin yeniden başlaması dizinin gidişatında önemli bir dönüm noktası olacak gibi görünüyor. Sönmez Hanım'ın verdiği yemek daveti dizideki huzur ortamını simgeliyor gibi görünse de Görkem'in hamlesi her şeyi alt üst edecek. Görkem davetlilerin hayatını tehlikeye atarak büyük bir yangın çıkaracak. Ancak bu olay Görkem'in kendi sonunu hazırlayabilir. Bazı söylentilere göre bu yangın sonucunda 4 karakterin diziye veda edeceği iddia ediliyor. Peki bu 4 kişi kim olabilir? Görkem bu planında başarısız olarak diziden ayrılacak mı? Yoksa olaylar bambaşka bir yönde mi ilerleyecek? İzleyicileri bekleyen sürprizler yeni bölümde netleşecek. Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümü hem entrikaları hem de duygusal sahneleriyle izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Görkem'in planları Ünal ailesinin huzurunu bozmaya yetse de bu kez işler Görkem'in istediği gibi gitmeyebilir. Yeni bölümde yaşanacak olaylar hakkında sizlerin düşüncelerinizi merak ediyorum. Görkem diziden tamamen ayrılmalı mı? Yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Hoşça kalın.